Arkadaşlar merhaba, sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Minik küçük mavi ahalinin ormanda dokuz bir kızım var.
Tahmin edin. Tabii ki de Among Us. İşte bu. Du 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 kazandım.
Ve ben çok güzelim.
Haklıyım. Kendim haklıyım.
Ve ihanet ettim ve umurumda değil. Her yerde yalnız
Üstümde oynuyorum.
Ancak tüm bunlar yakında değişecek.
Dan dan dan.
Dedim ki tüm bunlar yakında değişecek. Aslan sıra sende. O sefil yaratıklara izin vermemen için işaret verdim. Sanki öfkeden kudurmuş bir kedi gibi saldır onlara.
Bu.
Güzel, evet, daha öfkeli. Dur yavaş, kendini kaptırma. Bunlardan başka kuklam yok. Şirinlere takıntılı değilim, abartma. Sadece her gün, her dakika o sefil yaratıkları düşünmeden edemiyorum işte. Onlara ihtiyacım var. Ancak o minik hınzırları yakalar ve neşeli mavi özlemini büyüme katabilirsem günün birinde... Eh, yenmez değil. Yenilmez olurum, evet. Bu dünyanın göreceği en güçlü büyücü ben olacağım. <laughs> Olur şunu uzatma o kadar. Ay yüce olan. Evet, seni yalancı, iğrenç küçük şirine. Bunca yıldır bir tane bile şirin bulamadın. Peki şimdi bizi nasıl bulacaksın? Aa, çok sevindim bunu sormana. Bak şimdi. Ee, elimdeki sihirli harita totemimden değil.
Arkadaşlar, neredesiniz? Görüyorum sizi.
Güçlerimi kullanacağım ve sihir bizi götürecek. Buraya.
Naz katilim.
Balık kokan arkadaşım.
Bakayım.
Harika.
Şimdi baba Pira'nın gözünü gör.
Sen erkek misin ya? Şirin özü olmadan oluyor.
Ha. Dur. Yanlışlıkla buraya bastı. Aha.
Yine mavi ay mevsimi geldi.
Neydi?
Biraz güneşlenmeye gidelim.
Görünmez yapıyor.
Böylece geleceğin neler getireceğini hemen gelecek iksirini hazırlamalı.
İşte bu. Şimdi öldüreceğim şunu.
Bu büyü mavi ay sırasında tam etkilidir.
Şunu öldüreceğim.
Evet, şimdilik çok iyi. Bolca gülümseme ve şirin çileği. Saka öylece oturuyor. Bu her zaman iyidir. Ne? Ejderha asası. Saka?
Ne yaptın sen?
Merhaba Şirin Baba.
Sakar.
Sen iyi misin?
Aa, evet evet. İyiyim. Neden May May kutlamaları için prova yapmıyorsun?
Ha, bilirsin elim birkaçının suratına çarptı. Bu yüzden ben de şirin kökü maskeleri yapayım dedim. Böylece yüzlerindeki şişlikleri alır. Aa, Şirin Baba, şirin kökleri şirinlemiş. Gidip toplayayım.
Dur! O araziler Gargamel'in şatosunun çok yakınında. Şirin köklerini ben toplarım. Sen köyde benden uzakta kal.
Ne? Ben ne yapacağım?
Anlıyor musun?
Bana oy verdiler.
Sen öyle diyorsan.
Oh, gitmiyorum.
Dua et. Yanlış çıkmasın.
Benim şiştim gidiyor boklu olan.
Senin yerine burada kalmasına izin veremem.
Sen köyüne kal Sakar Şirin.
Böyle.
Şu şirin köklerine de bak. Benim de gerçekten gurur duyacağım.
Yes.
Bakalım.
Ölmedim.
Ne daha?
Ölmedim. Yes. Yes. İlk defa aldım.
Cici kedi, güzel kedi bak. Bak. Yürü bari.
Ben haber verin lan.
Güzel, seni sesimi kuş.
Demek sorun buymuş.
Ne yapıyorsun?
Ha, görünmezmiş. Ha, sizi sinsi. Dur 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 bakalım. Güvenli mi bu? Aha. E, öldün mü?
Ee, hayalde neler gördün Şirin Baba?
<laughs> Öyle pek felaket falan yoktu.
Dın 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 dın.
Gidecek.
Harika. Desene bir yıl daha bize bir şey yapamayacak o kötü Gargamel.
Evet, kimi kastettiğini anlamıştım Sakar.
Hayır, hayır. Gargamel! Aa! Ben yanlışlıkla onu köye getirmiş olabilirim galiba.
Canını seven şirinlesin. Herkes ortalıktan şirinlesin. Ormana kaçın şirinler. Uçan çılgın.
Aha, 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 aha. No, of, gülmüyor. Ne, çorba mı yap? Bokunu mu yap? Aa, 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 aa. Ah, geldim. Lan çorba mı? Lan, lan burada çorba mı yapacağız ya?
İşte baban geldi Şirin Baba.
Oha. Şşş.
Bu ilkel korumalarım bana
Bu soğuk sen de yıka.
beni eğlendiriyor.
Isın, ısın. Ha. Şık, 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 şık. Hı. Hi, hi, ha, hi, ha, hi, ha, hi, ya, ya, ya. Kim kaldıysa benim üstüme gelsin, beni ölsündür. Diğer arkadaşlarımı öldürmesin herkes.
Herkes beni izlesin.
Keyfine bakacağım. Oh, keyfine bakacağım. Ay ya da keyfine bakmayayım. Ulan.
Şelaleye doğru gidiyor.
Kaç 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 kaç.
İlk kez düşsün istedim. Ama kusursuz koşuyor ya. Aa, bu hiç iyi değil. İleride tehlike var yalnız. Tabelaları okumuyor musun? Bu, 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 bu çok tehlikeli. Abi ayda gelmeyin. Azaldı. doksan dokuz şirin kalmış. Aa, bu hiç de iyi değil.
Ananı satayım. En sevdiğim bok gibi karakter gitti ya.
En azından denedik. Hadi gidelim. Sıkı tutun eleman. Sana şirin köprüsü yapacağız.
Aa, arkadaşlar şey yanlışlıkla mikrofonu kapatmışım da özür dilerim. Şimdi ben şunu seçtim. Süpüreyim. Süpüreyim da yolata şadalata lata lata. Amin tutursun amin. Lan ben de şıplandım. Ben katil değilim ya. Yalan söylemiyorum bakın. Kaç tane kişi bana olmuş? Bir. Bir tanesini gördüm. Bir. Bir tane kişi. Onu, onu bir öldürürsem döverim. Nom nom nom. I don't like to read all all all. Lo lo lo. Lo lo lo. Da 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 Telefonuma bakayım bari. Oo, dur ben öldürmeli. Ben onu seçmiştim. İki gider. Yardım et. Tutmak. Naz. Şu yüzün. Şu neredeydi ya? Naz. Şey yeşilde bir de yüzünde su korkunç yüzlü olan seçti.
Hanımlar çok güzelsiniz ama size bir önerim var. Mesela sergimizin önünde durmasak da kenarlarda dursak böylece ürünler görünse.
Hı. Ama gerçek gerçek çıktı seçtim.
Bakın işte ürün. Ve lütfen gülümsemeyi unutmayın.
Tamam. Lan.
Sizler bir kozmetik şirketi için çalışıyorsunuz.
Onu bilmiyor mu?
Yani gülümseyin, gevşeyin.
Lan bu oyunun prosu olacağım ben. Kırdım kırdım. Ne olacak ya? Kırmadım. Kırmadım arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Bay bay.